Her mümin mutlaka cennete girmek ister. Mutlaka cennetin talibidir. Mutlaka cennetin müşterisidir. Peki cennete götüren ne olur? Kimler cennete gidiyor? Allah-u Zülcelal bir ayeti kerimede öyle buyuruyor. Tilke darul ahiretu nec'aluha lillezine la yuridune uluven fil ardı ve la fesada. O cennetteki saraylar, o cennetteki köşkler, o hiç gözlerin görmediği, kulakların işitmediği, insan kalbine de hatıra olmadığı o güzel yerler kimler içindir? Yeryüzünde tekebbürle gezmeyen, tekebbürlük işlemeyen, enaniyet peşinde olmayan kişiler içindir. Demek tekebbürle yaşayanlar, nefsini beğenenler, enaniyet sahibi olanlar Allah muhafaza o güzel yerlerden mahrumdurlar. Öyleyse bir insan eğer cennete talipse o zaman daima nefisle mücadele edecektir. Nefsini herkesten, hatta her şeyden daha aşağı bilecektir ki cenneti kazanabilsin. Zira Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şerifte, hadisi sahihtir, hadisi Müslim'de rivayet edilmiş. Bir insan zerre miskal kibir kalbinde varsa cennete girmeyecektir. Veliyazübillah. Öyleyse hepimiz kendimizi daima kontrol etmeliyiz. Herkesten önce şahsımız kendimizi kontrol etmeliyiz. Bizde enaniyet, tekebbür var mıdır, yok mudur? Varsa var gücüyle bertaraf etmeye çalışalım.